Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza çarpanlara ayırma konusuyla çıkıyoruz. Biliyorsunuz cebirsel ifadeleri bitirdik, özdeşlikleri bitirdik. Şimdi çarpanlara ayırmayı da bitirdikten sonra bu konumuzu sonlandırmış olacağız. Sizlerle bugün ortak çarpan parantezine alma ve özdeşliklerden yararlanarak çarpanlara ayırma kavramlarını göreceğiz. Aslında ne kadar cebirsel ifade biliyorsak bunların hepsini bugün kullanmış olacağız. Hepsini tek tek deniyoruz. İlk olarak ortak çarpan parantezine almakla başlayacağız. Peki nasıl yapacağız bunu? Bir cebirsel ifadenin her terimindeki ortak çarpanları parantez dışına alarak yazmaya deniyormuş. Ortak çarpan parantezi. Şartımız neymiş? Her teriminde ortak olan çarpanı bulacağız. Peki ilk örneğimizi inceleyelim. 5x artı 5 örneğini vermişiz. Bakıyorum her ikisinde ortak olan şey ne? 5'ler ortak, öyle değil mi? O zaman ben şu 5'i 5 çarpı 1 şeklinde yazıyorum, değil mi? Çünkü şuradaki 5 çarpı x olarak verilmiş. Tamam, bunu bu şekilde açıyorum. Daha net yazayım o zaman şöyle. 5x yani 5 çarpı x artı 5 çarpı 1'dir, öyle değil mi? Peki devam ediyorum. Ortak olanlar nelerdi? 5'lerdi. 5'i dışarıya alıyorum. Parantezin dışına atmış oluyorum böylece. Geriye kalanları da parantezin iç kısmına yazıyorum. Geriye kalanlar nedir? Birisi x'tir, birisi 1'dir. Yazıyorum. X artı 1. Bu kadar. Şu aradaki artı işlemini aynen devam ettiriyorum. Böylelikle 5x artı 5'in çarpanlara ayrılmış hali şekilde gördüğünüz gibi 5 parantezinde x artı 1 şeklindedir. Bu durumdan yola çıkarak 5x artı 5'in iki tane çarpanı olmuş oluyor. Birinci çarpanım 5, diğeri de x artı 1 olmuş oluyor. Peki ikinci örneğimizi incelediğimiz zaman aynı şekilde ortak bir nokta arıyorum. İstersek 4'ü ortak seçebileceğiz ya da x'i ortak seçeceğiz. Örneklere bağlı olarak bu değişecek. Peki devam ediyorum. Buradaki 4x ile şu an herhangi bir şey yapamam. Ama şu 12'yi ben 4 çarpı 3 şeklinde yazabilirim, öyle değil mi? O zaman işlemimde, eşitliğimde herhangi bir problem yok. Sonuç olarak 4x artı 12'yi elde etmiş oluyorum. Devam ediyorum. Her iki terimde de ortak olan nedir? 4'tür. O zaman 4'ü parantezin dışına atıyorum ve içeriye kalanları yazıyorum. Kalanlar neler? Şurada bir x'im kalıyor, burada bir 3'üm kalıyor. Bunları parantezin içerisine yazıyorum. Aradaki işlemim neyse onu da araya alıyorum. Ve böylelikle çarpanlarını ayrılmış halini yazmış oluyorum. Devam edersem bu durumda iki tane yine çarpanım ortaya çıkacak. Birincisi 4, diğeri de x artı 3 olacaktır.
Bir alttaki örneğimde gördüğüm kadarıyla normal bir sayı 2x kare artı x'i görüyorum. Öyle değil mi? Peki şimdi bunları nasıl açacağım? Bu tarafta 2 var, bu tarafta yok. Burada x var, burada da x var. Ama buradaki bir x kare, o zaman daha düzgün bir şekilde yazmaya çalışacağım. Ben biliyorum ki x kare dediğim şey x'in yan yana çarpımıydı, öyle değil mi? O zaman ben şu ilk terimi bu şekilde açarsam herhangi bir problem yaşamam. Artı x diyorum. Doğru muyum? Doğruyum. Devam edersek her iki terimde de ortak olan şeyleri düşünmem gerekiyor. Ortak olan nedir? 2 var mı her iki tarafta? Yok. X var mı? X ortak. O zaman ben x'leri alıyorum ve parantez dışına yazıyorum. Parantez dışına x olarak aldıktan sonra burada 2 ve x'im kaldı. 2, x olarak yazıyorum. Burada da yanında bir gizli bir olduğunu kabul ediyorum. Çünkü gizli bir olarak yazdığım zaman eşitliğim değişmiyor sonuç olarak. Devam ediyorum. Artı 1 diyorum. Böylelikle ben çarpanlarını ayırmış oluyorum. Peki sağlamasını yapalım. Doğru mu yaptık? İşlemimiz doğru bir sonuç verdi mi? Sağlamasını nasıl yapacağız? Bunu içeriye dağıtacağız, değil mi? Cebirsel ifadenin ilk konusunda biz bunu görmüştük. Dağıtırsak x çarpı 2x artı x çarpı 1 şeklinde göreceğiz. Peki 2x ile x'i çarparsam 2x kareyi elde etmiş oluyorum. Artı x ile 1'i çarparsam x'i elde etmiş oluyorum. Böylece ilk olan terimimi tekrar elde ediyorum. Böylece işlemimi doğru yapmış oluyorum. Peki o zaman x ve 2x artı 1'i tek tek birer çarpandır diye düşünebiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğim daha karmaşık gibi. X kareler, x'ler, y'ler birkaç terim birden görüyorum. Ama benim sonucum, işlemim değişmiyor. Ne yapacaktım? Bütün terimlerde ortak olanları düşünecektim. Peki bakıyorum. İlk terimimde x kare ve y kare var. İkinci terimimde de x kare ve y var. Şimdi ilk terimden bakıyorum. İkinci terimde farklı olan ne? İlkinde y kare verilmiş, burada y verilmiş. O zaman küçük olanı düşünüyorum. Y'yi almam gerekiyor, öyle değil mi? Bir sonrakine bakıyorum, yine x y'li bir şey var. Ne yapacağım? Bu üç terimde de en düşük seviyede, en düşük kuvvette hangisi varsa onu alacağım. Bakacağım. Hepsinde x, y var mı? X, y var ama kuvvetleri neler? Bakıyorum burada x kare var, x kare var, x var. O zaman x'i birinci kuvvetinden alacağım. Devam ediyorum. Y'ye geldiğimde y kare var, y var, y kare var. En düşük hangisi? Y. O zaman y'nin seviyesine göre alıyorum. Yani y üzeri 1 şeklinde düşünüyorum. Böylece hepsini x, y parantezine almış oluyorum. Devam edeyim. Şurayı x, y olarak açayım. Nasıl açacağım? X çarpı x, y çarpı y de öyle değil mi? Artı devam edersem X çarpı x'e y olacak. Bir sonraki x çarpı y çarpı y. Hepsinde x, y'yi dışarıya atacağım, öyle değil mi? Peki birer tane x, y'leri atalım. X gitti, y gitti, x gitti, y gitti, x gitti, y gitti. Geriye kalanları ben içeriye yazacağım. Burada bir tane x'im, burada bir tane y var. O zaman x çarpı y şeklinde içeriye alıyorum. Devam ediyorum. Aradaki işlemim artı. Devam ettiğimde şurada bir x görüyorum. Onu da yazıyorum. Aradaki işaretim eksi. Burada kalan y oldu. Onu da yazmış oluyorum. Böylece ben bunu çarpanlarına ayırmış oluyorum. Peki bir bakalım, sağlamasını yapalım. Doğru çıkacak mı? Sağlamasını yapalım. X, y ile x, y'yi çarparsam x kare y kareyi elde ederim. Devam ediyorum. X, y ile x'i çarparsam buradaki x'ler çarpım durumunda olmuş oluyor. Böylece x kare y'yi elde etmiş oluyorum. Devam ediyorum. X, y ile eksi y'yi çarparsam y'ler bu durumda çarpım durumuna geçiyor. Eksi işaretimi koydum. X, y kareyi elde etmiş oluyorum. İlk terimimle aynı mı? Aynı. O zaman ben doğru bulmuş oluyorum. Biraz karmaşık bir örnek. Sadece şöyle düşüneceğiz aslında. Hepsinde ortak olan ne? Bu kadar. Tek soracağım soru bu. Şimdi bir alttaki örneğimde de soruyorum. Hepsinde ortak olan şey nedir? Peki bir bakalım, bir inceleyelim. Burada 5 var, burada 20 var. Ama ben 20'yi 4 çarpı 5 şeklinde yazabiliyorum, değil mi? Peki devam ediyorum. Burada x kare var, burada x var. O zaman ben x kareyi x çarpı x şeklinde yazabilirim. Böylece açmış oldum. Burada y var, burada y kare var. Y'yi yazıyorum. Y kareyi de y'ye y şeklinde açıyorum. Bir de x'im vardı. Onu da unutmadan hemen ekleyeyim. Şimdi şuraya x yazıyorum, y'ye y diyorum. Peki, her iki terimde de ortak olan şeyler nedir? İfadeler nedir diye bakıyorduk. Peki bakalım. 5'ler ortak mı? Ortak. 5'i dışarıya yazdım o zaman. Yazdıklarımı silebilirim. Bir tane x'im var burada. Burada da bir tane x'im var. Yazdım. X'leri siliyorum. Burada bir x daha var. Burada x var mı? Yok. O zaman ben bunu içeriye yazacağım. Peki onu sonra yazayım hatta. Şimdi kafamız karışmasın. Sırasıyla gidelim. Burada y var. Burada da bir tane y var. O zaman y'nin birini de dışarıya yazıyorum. Yazdıklarımı siliyorum. Burada ne kaldı? X kaldı. Burada ne kaldı? 4 ve y kaldı. O zaman x eksi 4y şeklinde yazıyorum. Böylece cebirsel ifademi çarpanlarına ayırmış oluyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde tek tek ayrı ayrı da parçalara ayırabilirsiniz. Parçalara ayırdıktan sonra her ikisinde de ortak olan nedir diye düşünüp ona göre işlemlerimizi yapabiliriz. Burada önemli olan şey biraz daha dikkattir. Hemen böyle bir gözünüze çarpmasıdır. Bu da aslında soru çözerek zamanla daha net olabilecek şeyler.
Peki çarpanlara ayırma sadece ortak çarpan paranteziyle mi oluyor? Tabii ki hayır. Geçen dersimizde öğrendiğimiz özdeşliklerden de yararlanarak çarpanlarını ayırabiliyoruz. Öncelikle özdeşliğimizi hatırlayacağız. Sonrasında nasıl çözeceğiz ona bakacağız. İlk özdeşliğimiz x artı y'nin karesi, tam kare ifade. Birincinin ilk terimin karesi, sonra ikinci terimin karesi ve ikisinin çarpımının iki katı olacak şeklinde yazıyorduk. Peki genelde bize nasıl verilir? Genelde bize açık haliyle verilir ve kapatılmış halini sorar. Veya açık haliyle verilir, kökünü sorar. Çünkü bu bir tam kare ifade, öyle değil mi? Biz buralardan yola çıkarak sorularımızı çözeceğiz. Peki ilk örneğimize bakıyoruz. Bize bir tam kare ifadenin açık hali verilmiş, öyle değil mi? Açık hali verilirse ne yapacağız biliyor musunuz? İlk terimi alıyorum, x kare alıyorum ve kök içerisinde x kare olarak yazıyorum. Bu nasıl dışarıya çıkacak? X diye çıkacak. Geliyorum 25'e, en sondaki ifadeye yani. Karekök 25 şeklinde yazıyorum. Bu neyin karesiydi? 5'in karesiydi. O zaman diyorum ki şuradaki işaretim artı olduğu için x artı 5'in karesidir diyorum. İşte bu kadar basit. Bunu bu şekilde yazacağız. Ne yapacakmışız? X kareli terimi kök içine alacağız. Bir de normal sabit terimi karekök içerisine alacağız. Ve sonuçları artı veya eksi olduklarına bakarak yazıyoruz. Peki sağlamasını yapalım, doğru mu? Hemen bir bakalım. Ne yapıyorduk? İlk terimin karesini alıyorduk. Karesini aldım. Sonra birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katını alıyordum. Böylece artı 10x'i elde etmiş oluyorum. Sonra devam ediyorum. İkinci terimin karesini alıyordum. Artı 25. Sağladı mı? Sağladı. O zaman işlemim doğrudur. Peki alttakine de aynı şeyi yaptığımızda bulabilecek miyiz biz sonucu? Hemen bir bakalım ne yapıyorduk? Şuradaki ifadenin kök içine alınmış halini yazıyordum. Karekök 4x kare olarak yazıyorum. Peki bu neyin karesiydi? 2x'in karesiydi. 2x ile 2x'i çarptığımda 4x kare elde ediyorum. Bir de sabit terimimi ben kök içerisine alıyorum. Karekök 9 diyorum. Karekök 9 neyin tam karesi? 9 neyin karesi? 3'ün karesidir diye yazıyorum. Şuradaki işaretim artı olduğu için ben de 2x artı 3'ün karesidir şeklinde diyebiliyorum. Gördüğünüz gibi özdeşliği bilmek bizim için daha kolay oluyor. Bildiğim zaman hemen görebiliyorum. Nasıl yapıldığını çözebiliyorum. Bir de tam kare ifademizin eksilisi vardı. Çıkarma işlemimiz vardı. Farkların karesi olarak diyebiliyorduk. Peki bu neydi? Birinci terimin karesi Eksi birinci ile ikinci terimin çarpımının iki katını alıyordum. Neydi? X çarpı y'nin iki katını çıkarıyordum bu sefer. Burası eksi ise burası da eksiydi. Unutmuyoruz. Sonra ne yapıyordum? İkinci terimin karesini alıyordum. Peki bunu uygulayacak olursak, bunu da uygulayacak olursak yine aynı yöntemi deniyoruz. Ne yapıyoruz? Baştaki kareli terimi karekök içerisinde alıyorum. X kare. Neyin karesiydi x kare? X'in karesidir x kare. Devam ediyorum. 25 neyin karesi diye düşünüyorum. 25'i yazıyorum. Ve 25'in ben 5'in karesi olduğunu biliyorum. Şimdi neye karar veriyorum biliyor musunuz? Şuradaki işaret eksi ise benim cevabım da çıkarma olacaktır diyorum. Ve x eksi 5'in karesidir şeklinde yazıyorum. Tekrardan siz özdeşlikleri kullanarak sağlamasını yapabilirsiniz. Aynı sonucu bulacağız. Peki bir alttakinde de aynı sonucu bulabilecek miyiz? Bulabileceğiz tabii ki. Nasıl yapıyorduk? Burada verilen ifadeyi karekök içerisine alıyorduk. 9x kare olacaktı. 9x kare neyin karesidir? 3x'in karesidir. Peki 36 neyin karesidir? 36'yı kök içerisine alıyorum ve 6'nın karesi olduğunu yazabiliyorum. Şimdi ne yapacaktım? 3x artı 6 mı yoksa 3x eksi 6'nın karesi mi? Neye göre karar veriyordum? Tabii ki şuradaki çıkarma veya toplama işlemine göre. Buradaki çıkarma oluyorsa gidiyorum buraya da çıkarma yazıyorum. Anlaştık mı? Son durumda o zaman 3x eksi 6'nın tam karesi olmuş oluyor. Dediğim gibi özdeşlikleri ne kadar iyi bilirsek bu soruları o kadar kolay çözebileceğiz. Bir de son özdeşliğimiz iki kare farkıydı. Ne yapacaktık? Tabanlarını bir kere topluyorduk, bir kere çıkarıyorduk ve çarpıyorduk. Şurası toplama oluyor. Evet, bir kere topluyorum, bir kere çıkarıyorum ve çarpıyorum. Peki devam edeyim. Burada a kareyi görebiliyorum. Ama burada herhangi bir şeyin karesi yok. Ama ben 100'ün 10'un karesi olduğunu biliyorum. O zaman düzeltip yazarsam a kare eksi 10'un karesi olarak yazarsam herhangi bir problem yaşar mıyım? Tabii ki yaşamam. İkisi de aynı şeydir sonuçta. Ne yapacaktım bunu? Tabanlarını bir kere toplayıp bir kere çıkarıp yazacaktım. Böyle değil mi? O zaman tabanları bunlar. A artı 10 çarpı a eksi 10 şeklinde yazacaktım. İşte bu kadar. Bu kadar. Bütün işlemim bu kadar. Onları burada uygularsam ne yapacağım? Peki bunu düşünüyorum. 16x kare. 16x kare neyin karesi diye düşünüyorum. Şu yanında verilen katsayılar herhangi bir sayının karesi olması gerekir. Nedir? 16 4'ün karesi değil mi? 4'ün karesi çarpı x kare. Peki ben bunu 4x'in parantez karesi olarak yazsam aynı şey midir? Aynı şey. 9 nedir? 3'ün karesidir. 3'ün karesi çarpı y kare, öyle değil mi? O zaman ben bunu da 3y'nin karesi şeklinde yazabilirim.
Peki, bir de düzeltip yazalım o zaman şuraya. Son durumda 4x'in karesi eksi 3y'nin karesi oldu mu? Şimdi sağladım mı iki kare farkı özdeşliğini? Sağlamış oldum. Ne yapıyordum? Tabandaki sayıları bir kere topluyordum. Sonra da bir kere çıkarıp çarpıyordum, öyle değil mi? Topladım, çarpıyorum şimdi bir de çıkaracağım, çarpıyorum. Bu kadar. Bütün işlemim bu arkadaşlar. Aynı şeyi aşağıdaki için de düşüneceğim. Artık biliyorum nasıl yapıldığını. 25 neyin karesi? 5'i. O zaman burası 5a'nın karesi şeklinde yazılacak. 144 neyin karesi? 12'nin karesi. O zaman 12b'nin karesi şeklinde yazabilirim. Son durumda bunu yazdığımda 5a eksi 12b çarpı 5a artı 12b şeklinde yazabilirim. Benim yaptığım tek şey aslında bu. Bir ifadem daha var. Genelde böyle gördüğümde ne yapıyordum? Şu baştaki ifadeyi kök içine alıyordum. Bir de sondaki sabit terimi kök içine alıyordum. Ama bunları kök içine alsam da herhangi bir şeyin tam karesi olmadığı için çıkaramam. Peki başka ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şimdi hepsinde ortak bir sayı var mı? Bakıyorum bir şeyle çarpmışımdır belki. Şimdi ben burada 5 ile çarpmışım. 30'u da ben 5 çarpı 6 şeklinde yazabilirim. 45'i de 5 çarpı 9 diye yazabilirim. O zaman hepsinde ortak olan şey nedir? 5'tir, öyle değil mi? O zaman ben hepsini 5 parantezine alabilir miyim? Alabilirim. Hemen bir alayım sizin için. 5 parantezine alırsam burada x karem kalıyor. Şimdi buradan 5'i aldım. 6x'im kalıyor. Eksi 6x ama işaretlerime dikkat ediyorum. Sonra ne geliyor? Artı. 9 kere 5 dediğim için 5'i dışarıya attım. 9 içeride kalıyor. Şimdi güzel görünüyor. Şimdi bir tam kare ifade yakalayabilir miyim içeride diye düşünüyorum. Onun için ne yapıyordum? Buradaki ifadeyi kök içine alıyorum. 3 bulurum. Son durumda o zaman şuradaki işaretim eksi olduğu için x eksi 3'ün karesidir diyorum parantez içindeki. O zaman bir de dışarıda 5'imiz vardı. Son durumda 5 çarpı x eksi 3'ün karesi şeklinde verilebilir. Peki daha net nasıl yazabilirim ya da daha açık nasıl yazabilirim? Şu şekilde de yazabilirim. Her durumda da benim çarpanlarım olmuş oluyor. Her iki durumda da bulmuş oluyorum. Gördüğünüz gibi sorularda aslında ezbere gitmektense biraz mantığımızı kullanmak gerekiyor. Şimdi böyle bir ifadeye ilk baktığımızda ilk yöntemimiz neydi? En baştaki ve en sondakini kök içine almak. Ancak burada o işlem işe yaramıyor. Ne yaptık? Onu o şekle, yani kök içine alabileceğimiz hale getirmeye çalışıyoruz. Genelde ortak çarpan parantezine alıyoruz. Pek farklı bir işlemimiz yok. Genelde burada ne görüyorsak onu yapıyoruz. Şimdi bize verilen iki karenin alanları var. Alanlarından yola çıkarak ben çevreyi bulmak istiyorum. Peki ne yapacağım? Şimdi ben iki karenin alanını şöyle düşünüyordum. Alan için ne yapacaktım karede? İki kenarı çarpacaktım değil mi? İki kenarın çarpımı Bu kare. Kare ise iki kenar da aynı olması lazım. Peki daha önceki öğrendiğim ifadelerden yola çıkarak bize verilen alanı kök içine alırsam çevreyi buluyor, bir kenarını buluyordum, öyle değil mi? Bir kenarını buluyordum. O zaman ben burada verilen alanları karekök içerisinde yazarsam bir kenarını bulmuş olurum. Ya da hangi iki ifadeyi çarparsam bunu verir diye düşünmem gerekiyor. Peki düşünelim. 25x kare artı 30xy artı 9y kare. Peki bana verilen böyle bir ifadede ne yapıyordum önce? Bakıyorum 5x'in karesi. Bu da 3y'nin karesi. O zaman ben 5x artı 3y'nin karesi diye yazabilir miyim? Sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman ben bunun kenarı için ne diyeceğim şuralar için? Buralar için 5x artı 3 diyeceğim. 5x artı 3'e 5x artı 3'ü buldum. O zaman ne yaptım? Ben bu neyin karesidir diye düşündüm ve bunu buldum. Bunu bulunca da kenarlarını çözmüş oldum. Bir kenarı 5x artı 3 ise çevre için ne yapıyordum? 4 ile çarpmam yeterliydi. 4 çarpı 5x artı 3 diyebiliyordum. Buradan da 20x artı 12'yi bulmuş oldum. Peki aynı şeyi burası için de deneyelim o zaman. 4x kare eksi 28x artı 49 olarak verilmiş. 4x kare neyin karesiydi? 2x'in karesiydi. Peki 49 neyin karesiydi? 7'nin karesiydi. Aradaki işaretimi şuraya bakarak karar veriyordum. O da eksi olduğu için böyle yazıyorum. 2x eksi 7'nin karesi olmuş oldu. O zaman benim bir kenarım 2x eksi 7'dir. Burası da 2x eksi 7'dir. Peki çevre için ne yapıyordum? Bir kenarını 4 ile çarpmam yeterliydi. Çünkü bunlar birer kareydi. Dikdörtgende işler değişiyor. 8x eksi 28'i bulmuş oluyorum. Çevreler son durumda bunlar olmuş oldu. Yaptığımız tek şey verilen özdeşliğin ya da verilen cebirsel ifadenin neyin karesi olduğunu düşünüyorum. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Bir nevi kök içine almışım gibi de düşünebiliriz. Gelelim son sorumuza. Bir salon, bir mutfak, bir balkon görüyorum. Peki doğru mu? Yukarıda bir evin bazı bölümlerinin alanları verilmiştir. Salon ve balkon kare, mutfak ise dikdörtgendir. Buna göre balkonun alanını veren cebirsel ifade nedir diye sorulmuş bize. Şimdi salon ve balkon kare. Peki salonun alanını vermiş bize. Kare ise ne yapıyordum? Ben bu neyin karesi diye düşünüyordum. Peki onun için ne yapacaktım? Baştaki ve sondaki sabit terimi karekök içine alıyordum. Neyin karesi diye düşünüyordum. Burası 3x'in karesi, 4 de 2'nin karesi. Aradaki işaretime şuna göre karar veriyordum. Artı. O zaman benim burası 3x artı 2'ye 3x artı 2 olmuş oldu.
Böylece ben bir kenarı bulmuş oldum mu? Bakıyorum salonla mutfağın ortak bir kenarı var. Buralar aynı değil mi? Kare olduğu için. Burası da dikdörtgen. Dikdörtgende karşılıklı kenar aynıydı. O zaman burası da aynıdır. O zaman burası da 3x artı 2'dir. Peki geliyorum mutfağın alanına. Mutfağın alanına sanki iki kare farkı özdeşliğine benziyor ama nasıl yapacağız? Bakıyorum 9x kare eksi 4. Şuraya bir yazalım. 9x kare eksi 4. Peki ben şu 9x kareyi 3x'in karesi olarak yazsam. 4'ü de 2'nin karesi olarak yazsam. Oldu mu iki kare farkı? Oldu. Nasıl yapıyorduk? 3x artı 2 ile 3x eksi 2'yi çarpıyordum. Bakıyorum. Şimdi ben o zaman bu bir dikdörtgen olduğuna göre bir kenarı 3x artı 2, diğer kenarı 3x eksi 2 olması lazım. Artı 2'yi burada vermişim. 3x eksi 2 de burası. O zaman benim sorum bitti sayılır. Nasıl bitti sayılır? Şöyle bitti sayılır. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar aynıydı. Burası 3x eksi 2 ise burası da 3x eksi 2'dir. Balkon bir kare ise buralar da aynıdır. O zaman buralar da 3x eksi 2'dir. Son durumda bizden ne istiyor? Balkonun alanını istiyor. Balkonun bir kenarını buluyorum ve onun karesini alsam benim için yeterli, öyle değil mi? Peki bu bir özdeşlik mi? Özdeşlik. Biz bunu gördük mü? Gördük. Ne yapıyorduk? İlk terimin karesini alıyorduk. 9x kare. Peki sonra ne yapıyorduk? Aradaki işaretimi buraya alıyordum ve 2 çarpı diyordum. Birinci terim 3x çarpı ikinci terim çarpı 2 olmuş oldu. Sonra ne yapıyordum? İkinci terimin karesini alıyordum. Artı 4 diyorum. Düzenlersek ilk ifademiz aynı 9x kare olarak devam ediyor. Eksi 2 kere 3 6, 6 kere 2 12 ediyor. 12x diyorum. Artı 4 diyorum. Böylece benim balkonumun alanı 9x kare artı 12x artı 4 olmuş oluyor. Böylece sorularımı bitirmiş oluyorum. Çarpanlara ayırmayı da bitirmiş oluyorum. Böylelikle cebirsel ifade konusu neredeyse tamamen bitmiş oluyor. Sıradaki dersimizde soru çözüm videosu yapacağız tabii ki. Bizim her ders, her konu sonrası yaptığımız gibi soru çözüm videosunu sizleri bekliyorum. İyice kavramış, anlamış olarak gelelim. Görüşmek üzere.